Davetsiz gelmedim. Niye öyle bakıyorsun? <laughs> Kıyafete Sen bu geceyi fazla ciddiye almışsın. İçimden geldi giydim. Ne oldu? Yakışmamış mı? Yani... Yo, çok güzel olmuşsun Zeynep. Teşekkür ederim. Nasıl? Heyecanlı mısın? Hem de nasıl? E bir iki kadeh bir şey içseydin. Hiç giysemem biliyorsun. Biliyorum da bir kadeh canım rahatlatırdı. <laughs> yani şimdi heyecandan çarpılırım falan. Pot kırmak istemiyorum. <laughs> Aa, koku sürmedim ben. Manzara da şahaneymiş ha. Pek de güzel döşemişsin oğlum. Güle güle otur. Sağ olun. Beğendiğinize sevindim. Halil gördün mü o kadar uğraştığıma değmiş. Zeynep buldu burayı bana sağ olsun. Aa, çok kolaymış gibi söylüyorsun. Ona uygun bir yer bulabilmek için ne kadar uğraştığımı anlatamam. Halil kolay kolay beğenmez çünkü. Her şey onun zevkine uygun olsun diye çok uğraştım ama sonunda sevdiği bir yer buldum. Yemekten önce ne içersiniz? Yok sağ ol. Ben almayayım. E ee, Menekşe, sesin çıkmıyor. Dinliyorum. Hadi. Buyurun. Siz oturun. Ben bir namazımı kılayım geçmesin. Tabii. Tabii. Bekleriz anne kılgın namazını. Oğlum sen bana... ...bir temiz örtü verirsen seccade niyetine. Veririm Hadi ninem veririm. Ben servisle ilgileneyim. Yardım edeyim. Otur lütfen. Hadi gelin gelin. Ev işte ev. Şahane. Küpeni buldum. Aa, ben dedim burada düşürdüm diye. Sağ ol. Allah kabul etsin. Zeynep'in küpesini koltukta buldum. Sen ona mı bozuldun? Evet ona bozuldum. Yapma Menekşe. Dün geldiğini biliyordun. Çalışmak için geldi. Beş dakika bile kalmadı gitti. Yemin et. Hmm. Benim yeminim bu. Hadi aşağı şimdi.